Herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sonunda şampiyonluk mücadelesi tekrar karşımıza geldi arkadaşlar. Uzun bir süredir video atmıyorum arkadaşlar. yedi gündür video atmıyorum. Ee, inşallah e, yedi günden sonra yeni bir video yayında olacak arkadaşlar diyelim. Evet, yeni bir şampiyonluk mücadelesi geldi. dört yenilgiden oluşuyor ve ödüllerimiz, aşamalarımız bu şekilde arkadaşlar. Hadi isterseniz çok uzatmadan videomuzu geçiş yapalım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi isterseniz videomuza geçiş yapalım şimdi. Etkinliğimizde şöyle gördüğünüz gibi hemen isterseniz knockout'la başlayalım arkadaşlar. Let's go. Şimdi bir mücadele sizlere her zamanki gibi göstereceğim. Ee, bakalım. Knockout'tan Edgar aldım. Bakalım işe yarayacak mı bilmiyorum. Ha arkadaşlar, video like istemeyi unuttum. Arkadaşlar bu video sizlerden bir dokuz like, biliyorsunuz ki yarın Kurban Bayramı arkadaşlar. Herkesin şu anda Kurban Bayramı e, mübarek olsun arkadaşlar. Ne gelmişti Allah ya abi, neyse. Arkadaşlar on iki civarı falan gelmiş. Neyse biz şimdi devam ediyoruz. Arada bir video atacağım. Video, video çekeceğim. Merak etmeyin, hadi bakalım. Arkadaşlar üstünden biraz oynadım ben, zaman geçti ve arkadaşlar hala birinci aşamayı alabildim, birinci zaferi alabildim ama ikinci zaferi alamadık arkadaşlar. Bayağı zorlandık. üç tane yenilgimiz oldu dediğim gibi, bu da son el olabilir ya da daha devam edebiliriz, bilmiyorum. Neyse, siz dokuz like attınız mı? Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki yüz elli abone olalım artık, iki yüz otuz beş aboneyiz. Çok teşekkür ediyorum. Böyle devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, yine oynadık ama maalesef arkadaşlar kaybettim. Ee, siz neredesiniz? Siz bitirdiniz mi yoksa siz de bir yerde takıldınız mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman dokuz like gelir mi diye bir daha söyleyelim. İnşallah gelir diyorum arkadaşlar. Ve kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın.